Namazda okuduğumuz Arapça duaların anlamlarını çoğumuz bilmeyebiliyoruz. İşte bir rekat namazın Türkçe meali. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah büyüktür. Allah'ım, sen eksik sıfatlardan uzaksın. Seni daima böyle tenzih eder ve överim. Senin adın mübarektir. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. O Rahmandır ve Rahim'dir. Din gününün sahibidir. Yalnız sana kulluk eder ve yalnız senden yardım dileriz. Bizi doğru yola ilet, nimete erdirdiklerinin yoluna, gazaba uğrayanların ve sapkınların yoluna değil. De ki, o Allah birdir. Allah samettir. Her şey ona muhtaç. O ise hiçbir şeye muhtaç değildir. O doğurmamış ve doğmamıştır. Hiçbir şey ona denk değildir. Allah büyüktür. Rabbim her türlü noksanlıklardan uzaktır. Allah kendisine hamd edenleri işitir. Hamd Rabbimiz içindir. Allah büyüktür. Yüce Rabbim her türlü eksiklikten uzaktır. Allah büyüktür. Tüm sözler, dualar, ibadetler ve güzellikler Allah'a mahsustur. Ey Peygamber, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi senin üzerine olsun. Selam bizim ve Allah'ın salih kullarının üzerine olsun. Şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ve yine şahitlik ederim ki Muhammed onun kulu ve elçisidir. Allah'ım, Muhammed'i ve Muhammed'in ailesine rahmet eyle. Tıpkı İbrahim'i ve onun ailesine rahmet eylediğin gibi. Allah'ın selamı ve rahmeti üzerinize olsun. Videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın.